on dört dakika kanalı teknik paylaşımlara hoş geldiniz. on dört dakika kanalı teknik paylaşımların bugünkü konusu H D M I'yi R C A'ya çeviren bu aparat. Bunu daha önce tüplü televizyonlara Android Box bağlama videomda göstermiştim. Daha sonra sadece bunun için çok yorum geldi. Bir arkadaşımız da sadece bunu detaylı şekilde incelememi istedi. Ben de ona bir video sözü vermiştim. Bugün birlikte o videoyu yapacağız. Uzun süredir de teknik paylaşımlara video atmıyordum. Koronavirüsü sebebiyle özellikle alışverişlerde, özellikle yurt dışında yapılan alışverişlerde ciddi e, sekteye uğramalar oldu. Çin'den alınan ürünlerin kargolamasında, elimize ulaşmasında ciddi sorunlar yaşıyoruz. O yüzden kanala, teknik paylaşımlara da video koyamıyordum. Şimdi bu kutunun temel amacı H D M I girişi olmayan televizyonlara cihaz bağlamak. Android Box veya e, video oynatıcı veya uydu alıcısı gibi cihazları bu televizyonlara bağlamak için üretilmiş bir ara aparat. Burada bir H D M I girişi var. Burada bir input yazısı var. Yani cihazınızdan çıkan H D M I'yi buraya takıyorsunuz. Daha sonra bu kutu H D M I'den aldığı görüntüyü buradan R C A olarak çıkartıyor. Yani ne demek bu? H D M I'den gelen sesi ve görüntüyü burada ayrıştırıyor ve şu görmüş olduğunuz sarı çıkıştan görüntüyü, beyaz ve kırmızı çıkışlardan da sesi çıkartıyor. Sadece bu kutuyla cihazınızı televizyona bağlayamıyorsunuz. Bunun için yanında bir de şöyle bir kabloya ihtiyacınız var. Şimdi burada renk fark etmez. Ben genelde kırmızıyı görüntüye bağlıyorum. Seslerden birini de siyaha bağlıyorum. Bu kablonun üçlüsü de var. Siz televizyonunuza göre alacaksınız. İkilisi de iş yapıyor, üçlüsü de iş yapıyor. Hiç problem değil. Buradan da televizyonumun görüntü girişine kırmızıyı, televizyonumun ses girişine de siyahı takarak H D M I'den gelen görüntüyü ve sesi buradan çıktı olarak televizyonuma gönderiyorum. Bunun temel prensibi bu. Bir de burada U S B Power girişi var. Şimdi kutusundan normalde bununla birlikte bir de U S B Power şu görmüş olduğunuz kablo geliyor. Bunun ucunu buraya takıyorsunuz. Bunu da cihazınızdaki U S B çıkışına takıyorsunuz. Şimdi Android Box'larda genelde U S B çıkışı var. Birçok video alıcıda da, uydu alıcısında da U S B çıkışı var. Fakat bazı cihazlarda U S B çıkışı yok. Hiç tereddüt etmeyin. Bunun amacı görüntüyü ve sesi biraz da kaliteli hale getiriyor. Bunu hiç takmasanız da, kullanmasanız da Siz sadece bu kabloyla ve H D M I kablosuyla da görüntü ve sesi alabiliyorsunuz. Daha sonra kutunun bir özelliği de N T S C ve P A L özelliği. Genelde Türkiye'de P A L kullanıyoruz. N T S C'ye getirdiğiniz zaman da görüntüyü siyah beyaza çeviriyor. Ben bunu da kullandım. Nasıl kullandım? Biraz fantastik bir iş yaptım. N T S C'de siyah beyaz film izledim. Yani normalde renkli çekilmiş bir filmi siyah beyaz olarak izledim. Hani bu da değişik bir deneyim. Bunu da tavsiye ederim. Yapabilirsiniz. Kutuyla ilgili aktaracaklarım bu kadar. Bu böyle basit bir dönüştürücü. Bunu GittiGidiyor'dan, AliExpress'ten, birçok teknoloji mağazasından rahatlıkla edinebilirsiniz. Çok pahalı bir üründe değil ve böylelikle eski televizyonlarınızı aktif hale getirip kullanabilirsiniz. Ben televizyon noktasında böyle çok pahalı televizyonları işte milyarlar verip alınan böyle L E D'ler, AMOLED'ler, o tarz şeyleri pek sevmiyorum açıkçası. Normal bir monitör bile benim bir işimi görebiliyor. Zaten televizyon yayıncılık olarak biten bir şey. Hani dört milyar beş milyar para verip Türk dizisi izlemenin bir mantığı yok. Onun dışında da diğer platformlardaki kaliteli içerikleri de zaten bilgisayarımdan veya Android Box'ından izliyorum. O yüzden ben evimde genel olarak atıl olarak kullanmadığım ürünleri bu şekilde ucuz aparatlarla dönüştürerek para harcamadan görüntü elde edebiliyorum, izleyebiliyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Lütfen devletimizin aldığı önlemlere uyalım, evde kalalım. Olabildiğince sosyal izolasyonumuzu sağlayalım, maskelerimizi, eldivenlerimizi takalım. Bu şekilde bu süreci dünya olarak atlatalım istiyorum. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.